Uzaktan diğerlerinden farklı görünen bir tanesi. Hem onlardan daha parlak hem de şekli çok daha farklı, uzun ince bir şey. Acaba bu da doğal yollarla oluşmuş bir yoksa yapay olarak üretilmiş bir mi? İşte bilim insanlarını yaklaşık 1,5 yıldır böyle bir şey, böyle bir nesne rahatsız edip duruyor. Onların uzay sahilinde karşılaştıkları diğerlerine göre çok daha farklı bir taş ya da bir
Abi hiç bağdaştıramıyorum bu adamla ya. Ne bana oğlum ya. Ne olduğu belli olmayan grafiksel bir şeyde ne ban spamlıyorsunuz? Of of. Neyse dur, adamın o kadar övdük övdük şimdi böyle canlandı kafamda ya. Neredeydi o bir tane videosu?